Arkadaşlar, ben Sarya. Bugün sizlerle birlikte kesir konusuna giriş yapıyoruz. Başlayalım. Şimdi arkadaşlar, kesir konusuna giriş yapmadan önce kanalıma abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar, bir tane bütün çizin. Hemen siz de benimle yapın. Bu bütünü 4 eş parçaya bölün. Tamam mı? Hemen açayım. 4 eş parçaya böldük. Hepsini boyayın. Bir tane boya kalemi olabilir. Ben kurşun kalemle boyayacağım. Diğerlerini de kırmızı kalemle boyarım. Bunu hemen böyle boyayın. Tamam mı? Kesir çizgisi. Bu kesir. İlk önce arkadaşlar size şu çizginin adını söyleyeyim. Kesir çizgisi. Pay. Payda burası arkadaşlar. Payda. Burası da pay. Bunu unutmuyoruz. Şimdi arkadaşlar ben bunu kaç parçaya böldüğümü payda kısmına, kaç parçaya ayırdım, kaç parçaya boyadığımı pay kısmına yazarım. Başlayalım. Ben bunu kaç parçaya böldüm? 4 parçaya. Kaç parçasını boyadım? 4 parçasını. Ne oldu arkadaşlar? 4'te 4. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var burada. Bir farklılık gördünüz mü? Ben gördüm. 4'te 4, 5'te 5, 6'da 6, 7'de 7, 8'de 8, 9'da 9, 10'da 10. Bunlar neyi temsil eder? Bir bütünü temsil eder arkadaşlar, değil mi? Bir bütünü temsil eder. Bu bir bütünü temsil ediyor. Mesela arkadaşlar 11'de 11, 12'de 12, 13'te 13. Mesela bunların hepsi bir bütünü temsil ediyor. Neyse arkadaşlar, çok uzatmadan başlayalım. Bunu bir tane yarıma böldüm. Yarımın bir parçasını boyayalım. Boyayın, boyayın, boyayın. Boyadık. Bir tanesini. Hemen yine kesir çizgimi çizdim. Ben bunu kaç parçaya bölmüştüm? İki parçaya payda kısmını yazdım. Bunun kaç tanesini boyadım? Bir tanesini pay kısmını yazdım. Ne oldu? 2'de 1, değil mi? 2'de 1. Değil mi? Hemen yazalım. 2'de 1. 2'de 1. Değil mi? Bu şekilde yazdık. Değil mi? Şimdi arkadaşlar bir tane daha çiziyorum. Bunu da çeyrek parçaya bölüyorum. Kaç tanesini boyayayım? Siz söyleyin. İki tanesini boyayalım. Boyadık. Kesir çizgimi çizdim. Kaç parçaya böldüm? Payda kısmına 4 parçaya böldüm. Kaç parçasını boyadım? Pay kısmına yani iki parçasını boyadım. Ne oldu? 4'te 2. Bunu unutmayın. Şimdi arkadaşlar alıştırma yapalım. Şimdi 5 tane parçamız olsun. 4 tanesini boyayalım. Yapalım mı? Yapalım. Bir tane kare gibi bir şey çizeyim. Çizebilirsiniz. Üçgen, üçgen olmaz yani. Bir tane, iki tane, üç tane, dört tane, beş tane. Beş tane. Biraz fazla yaptık ama arkadaşlar. Burayı silelim. Boyayalım diyorum neredeyse. Silelim. Dört tanesini içinden boyayayım. Hemen bu tane böyle boya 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 boyadık. Boyadık. Değil mi? Şimdi boyadık. 4 tanesini boyadık. Geriye bir tane boyanmamış kısım kaldı değil mi arkadaşlar? Hemen 3 parçamız olsun. 2 tanesini içinden boyayalım. Arkadaşlar 3 tane hemen yapayım. Bak tam aynı parça oldu arkadaşlar. Bunun 2 tanesini boyayalım. Herhangi birisini boyayabilirsiniz. Boyayın. 2 tanesini boyadık. Şimdi arkadaşlar diğer bir tane daha yapalım. İçinden 9 tanesini, 9 tane parçamız olsun. 8 tanesini boyayalım. Siz beni durdurup ilk önce arkadaşlar şekil çizerek yapın. Sonra benden kontrol edebilirsiniz. Hemen şöyle bir tane şey yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ha bu da 9. Değil mi? Şimdi bunu arkadaşlar 8 tanesini boyuyorum. 8 tanesini boyuyorum. 8 tanesini içinden boyadım. Ve geriye bir boyanmamış kısım daha kaldı. Evet arkadaşlar, şimdi de bir konuya daha geçiyorum. Bunun adı da birim kesir. Birim kesire geçelim. Şimdi arkadaşlar birim kesir nedir? Birim kesir şuraya ayırıyorum. Şu sayfamı size gösteriyorum. Birim kesir. Hemen birim kesir yazın. Birim kesir. Başlık böyle. Birim kesir. Birim kesir nedir? Onu anlatıyorum. Arkadaşlar bir tane şekil çizelim. Üçgen. Hiç üçgen çizmedim ben. Üçgen çiziyorum. İki parçaya böldüm. Bir tanesini içinden boyamaktır. Birim kesir bir parçayı boyamaktır. Bir yuvarlak çizelim. Dört parçaya bölelim. Bir tanesini içinden boyamak birim kesirdir. Şimdi arkadaşlar şimdi 8'de 1 olsun. Tamam mı? Bunu ben 8 parça yapayım.
Bir parça, iki parça, üç parça, dört parça, 5, 6, 7, 8 değil mi arkadaşlar? Bu da 8 oldu. 8 parçam oldu. Bunun içinden bir tanesini boyamaya, 8 tanesinin içinden bir tanesini boyamaya ne denirdi? Birim kesir denir. Mesela arkadaşlar bir tane örnek daha vereyim. Mesela bir kare olsun. Zaten bunlar çok kolay. Hemen böldük. Bir tanesini boyadım. Ne oldu bu arkadaşlar? Birim kesir oldu. Bir tanesini boyadım karenin. Bir tanesini boyadım. Birim kesir oldu arkadaşlar. Zaten bu konu çok kolay. Şu şekilde yaptık. Mesela arkadaşlar birisi size dese ki hangisi birim kesirdir? Şöyle bir şeyler verse. 8'de 2, 9'da 1, 3'te 4, 3'te 2 dese hangisidir birim kesir? Siz bana söyleyin. Hangisi birim kesirdir? 8'de 2 mi? 9'da 1 mi? 3'te 2 mi? Tabii ki de arkadaşlar. 9'da 1 değil mi? Evet arkadaşlar, bu konuyu da sizlerle öğrendik. Bugün bu kadardı bugünkü konumuz. Belki diğer videomda size problemleri çekebilirim arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.